Osmanlı ekonomisi, 16. ve 17. yüzyıllarda çeşitli yapısal ve dışsal zorluklarla karşılaşmıştır. Bu dönemde tımar sistemi, Osmanlı toprak yönetiminde merkezi bir role sahipken bozulmaya başlamış, askerler ve yöneticiler toprak gelirlerini başkalarına devretmiş ve verimlilik düşmüştür. Bunun sonucunda devlet, iltizam sistemine geçerek vergi kaynaklarını açık artırma usulüyle mültezim adı verilen görevlilere tahsis etmiş, bu kişilerden vergi gelirlerini artırmaları beklenmiştir. Aynı dönemde sürekli savaşlar, askeri harcamaları yükseltmiş ve devlet bütçesi üzerinde ağır bir yük oluşturmuştur. Avrupa'da 15. ve 18. yüzyıllar arasında gelişen merkantilizm ve makyavelizm gibi ekonomik yaklaşımlar Osmanlı tarafından benimsenmemiş, bu da ekonominin gerilemesine katkıda bulunmuştur. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte Türkiye, milli mücadele sonrası ağır bir ekonomik kriz yaşamış, üretim ve ticaret durma noktasına gelmiştir. Bu ortamda Atatürk, milli bir ekonomi modeli oluşturmak ve ekonomik kalkınmayı sağlamak amacıyla Türkiye İktisat Kongresi'ni 1923 yılında İzmir'de toplayarak temel politikaları belirlemiştir. Bu politikalar çerçevesinde yerli üretim ve girişimcilik teşvik edilmiş, yabancı sermayeye ise yasalar çerçevesinde izin verilmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik politika iki temel döneme ayrılmıştır. 1923 ila 1929 yılları arasında uygulanan liberal ekonomi politikaları ile özel girişimcilik desteklenmiş, serbest piyasa ekonomisi benimsenmiş ve İş Bankası ile Türkiye Sanayi ve Maadin Bankası kurulmuş, teşvik yasaları çıkarılmıştır. Ancak 1929 Dünya Ekonomik Bunalımının etkisiyle devletçi ekonomi dönemine geçilmiş, devlet ekonomiye müdahale etmeye başlamış, korumacı politikalar uygulanmış, Türk parasının kıymetini koruma kanunu çıkarılmış ve Merkez Bankası kurulmuştur. Bu politikalar, sanayi üretiminde %8, tarımsal üretimde %16 ve milli gelirde %11 büyüme ile ekonomik canlılık sağlamış, tarım ve sanayi sektörlerinde hızlı gelişmeye olanak tanımış ve halkın tasarruf eğilimini artırmıştır. Cumhuriyet dönemi ekonomi politikaları, liberalizm ve devletçilik anlayışlarının dönemin koşullarına uygun şekilde uygulanması ile Türkiye'nin ekonomik yapısının modernleşmesine ve sürdürülebilir büyüme temellerinin atılmasına katkıda bulunmuş, halkın ekonomik refahını artırırken ulusal kalkınmayı desteklemiştir.